Fikret, hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz.
Hoş bulduk Zeynep. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bizim Çırçır'da Hidayet diye bir arkadaşımız var. Malatyalı. Darende'den böyle bolca dut pekmezi getirmiş. Birazını ben de sana getirdim.
Teşekkür ederim, ne zahmet ettin.
Estağfurullah canım, ne zahmeti. Bu dut pekmezi bu arada Malatya'da, Darende'de çok meşhur.
Hı hı. Öyle mi? Bilmiyordum.
Tabii tabii. Şimdi bunu böyle odun ateşinde uzun uzun pişiriyorlar, kaynatıyorlar yani. Ama meşe odunu olduğu için de böyle hafif bir is tadı var bunda.
İsli şeyleri de çok severim.
Sevindim. O zaman şifa olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Lütfiye teyze Londra'ya mı gitti?
Evet, İngiltere'de şimdi. Çukurova'dan sonra şimdi İngiltere'yi fethediyor.
<laughs> Yapar vallahi.
Yapar yapar. Kraliçeden neye eksik? O zaman ben müsaadeni istiyorum.
Nereye gideceksin? Yani Lütfiye teyze de yok ya. Tek başına mı yemek yiyeceksin?
Yani öyle görünüyor.
Ben karnıyarık yaptım. İstersen beraber yiyebiliriz.
Ben rahatsızlık vermeyeyim sana.
Yok canım, ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Yemeklerim lezzetlidir, korkma.
Ya onu kastetmedim canım, ona ne şüphe.
E hadi o zaman gel, naz yapma. Ocakta yemeğim var bak, kapatırım kapıyı.
Tamam tamam geldim.
Hadi.
Nerede?
Ay, ay hoş geldiniz paşam.
Heh.
Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk Azize Hanım.
Nerede kaldın?
Evet, dolaştım biraz. Hem şu evra.
Allah Allah. Kütahya işi değil mi? Bunun acelesi yoktu ki. Niye acele ettin?
Tamam ben de yani hani yarın diye hatırlıyorum ama sonra da bakarız, sorun değil.
Ay, bunu hatırladınız mı paşam?
Ya hatırlayamadım.
Aa, siz göndermiştiniz bana.
Ha, öyle mi?
Evet, evet. Yemen'den Mahpeyker'e gizlice vermişsiniz. Ay, öyle değil mi Mahpeyker?
Öyle. Öyle.
2 sene yastığımın altında tuttum onu bey babam görmesin diye.
Gene Abdi Paşa oldun.
Beni bilirsin.
Nasıl yani? Senin soyadın Fekeli ve sen bütün Çukurova'nın tanıdığı Adnan Yaman'ın oğlusun, öyle mi?
Aynen öyle. Bütün Çukurova biliyor, sen de bil istedim. Ben Demir'in öz kardeşiyim.
Zor bir hayatın olmuş.
Öyleydi. İçimde hiç biteceğini düşünmediğim bir intikam ateşim vardı. Zaten Almanya'dan intikam almak için gelmiştim. Ama sonra her şey değişti işte.
Çukurova iyi geldi yani sana.
Yani iyi geldi evet. Özellikle Kerem Ali. Kerem Ali aslında rahmetli Yılmaz'ın evladı. Ama işte benim canımdan kanımdan olsa, kendi öz evladım olsa bu kadar severdim. Beni Kerem Ali iyileştirdi.
Ne güzel. E hadi hiç yemedin. Tadına bak.
Bakıyorum tadına hemen.
Beğendin mi?
Nefis olmuş. Parmaklarımla yiyecektim ama bana lazım.
Afiyet olsun.
Zeynep Hanım? Hep ben anlattım, biraz da seni dinleyelim.
Benim anlatacak hiçbir şeyim yok ki. Annem bankacı, babam öğretmen. Sıradan bir memur hayatımız vardı. Ben de sıradan bir öğretmenim. Yani senin gibi ilginç hikayelerimiz yok.
Sıradan derken, sen sıradan değilsin ki.
Öyle mi?
Öyle. Yani nasıl söylesem, sende anlamlandıramadığım bir hal var.
Nasıl yani?
Şöyle, akşamüstü esen rüzgar gibi. Sakin, huzurlu. Bambaşka bir şey yani.
Fikret Fekeli, yakışıklı olduğunuz kadar şair ruhlusunuz da.
Bahsettiğim şey tam da bu. Sende her şeyi hafifleten, rahatlatan bir hal var. Kendimi yanında çok iyi hissediyorum.
O zaman daha sık yemeğe geleceksin.
Öyle görünüyor.